Merhabalar, ben Zehra. Bugün canım sıkıldığı için internetten baktığım flash oyunlardan bir tanesini oynayacağız. Flash oyunlar ne diye soracak olursanız, flash oyunlar tarayıcıdan oynanan, indirilmeden oynanan ve basit grafiklere sahip olan oyunlardır. Oynadığımızın oyunun adı Maus Maus Climb the Haus. Sitenin adı da Poki. Daha fazla uzatmadan hemen başlayalım.
Bugün fare olduk. Au! Fare! Oh my god.
Burada oyunu anlamaya çalıştığım için biraz hızlı geçeceğim. Oyunda kendi karakterimizi tasarlayabiliyormuşuz. Bunu öğrendim. Arkadaşlar çok büyük bir sorun oldu. Videodaki ses gitti. Tüm videodaki ses gitti. Bir saatlik kayıt almıştım ve tüm ses gitti. Yani artık videoda ses yok. Bu yüzden yani sadece videoyu hızlandıracağım. Yani izlemek isterseniz ya ses gitti. Artık arkada ses olmadığı için ben dış ses olarak buradan e, videoya yorum yapacağım. Önce şu kıyafetlerimi yorumlamam lazım. Şu farenin kafasındaki şey ne? Aa, değiştirdim. Ee, şey videoyu iki e, şey on x almışım. iki x diyecektim. on x aldığım için her şey çok hızlı geçiyor. O yüzden fark edemiyorum bile. Arkadaşlar oyunun sesi geldi ama videoda benim konuştuğum ses yok. Bu oyunun müziği inşallah telif yemem bundan ya. <laughs> Arkadaşlar bu arada oyundaki amacımız ev sahibinden peynir çalmak. Arkadaşlar ben bu bölümde acayip takılmışım. Ya şuna baksanıza, çıkamamışım ya. Bayağı uğraşmışım ya. Bunu da editlerken <laughs> görüyorum. Arkadaşlar bu Poki sitesinde de şöyle bir sorun var. Çok fazla reklam giriyor. Yani çok fazla reklam giriyor. Ben bunları editlerken çok zorlanıyorum yani. <laughs> Arkadaşlar görüyorsunuz zaten oyun parkur oyunu. Yani parkur yaptığımız bir oyun. Ben bunu şu yüzden bitirdim. Sonunda ne olacak? Yani biz bir fareyiz. Yani evde dolaşıyoruz. Ee, yani ne olacak? Sonu ne olacak? Onu merak ettiğim için oynuyorum. Başka bir açıklaması yok yani öyle.
Arkadaşlar normalde siz göremediniz ama oyunda günler var normalde. Ve bu günlerden altıncı güne geldiğimizde bir şeyler olmaya başlıyor. Hemen size göstereceğim. Gün altıya geçtiğimizde dışarı çıktığımızda bir notla karşılaşıyoruz. Burada şöyle diyor. Seni adi küçük hırsız. Duyduğuma göre peyniri çok seviyormuşsun. Gel de al diye bir tehdit mesajı görüyoruz. Büyük bir ihtimalle evin sahibinden yazılmış bu. Etrafı gördüğünüz üzere de bize büyük bir tuzak kurmuş. Yani bizim peyniri alamayacağımız bir şekilde etrafa bir sürü kapan koymuş. Ben de tabii ki oyunun sonunu merak ettiğim için burayı geçmeye çalışıyorum. Çok da kolay olmasa da geçiyorum. Yedinci güne geçtiğimizde yine kapının önünde bir notla karşılaşıyoruz. Bu sefer bu notta şöyle yazıyor. Bu bir savaş peynir hırsızı diye bize söyleniyor. Ve evin halini görüyor musunuz arkadaşlar? Yani evin sahibi biz, bize çok gıcık olmuş galiba ki evi savaş alanına çevirmiş. Yani en azından annem bana böyle diyordu. Arkadaşlar burada galiba ocak düşmüş ve üstünde bir sürü yazı var arkadaşlar. Ee, evini, evinden peynir çaldığımızı öğrendiğinde galiba biraz sinirlenmiş. Bize bir sürü not yazmış. Hepsini açıklamayacağım, o yüzden devam edebiliriz. Zor bela gün sekize geldiğimizde de şöyle bir şey oluyor. Ev sahibi artık taşınıyor. Ve bir not bırakmış ve şöyle yazıyor. Fare, pes ediyorum. Artık tuzak yok. Peynir senin. Abi ev sahibi taşınıyor. Bizim yüzümüzden. Arkadaşlar şimdi e, biz oyun oynuyoruz tamam da. Şimdi ev sahibinin bir gözünden de bakalım. Bizi o kadar tehdit etti, gitti far şey tuzaklar kurdu. Olmadı, gitmedik bir türlü. Ve artık pes etti ve gitti. Evden taşınıyor. Arkadaşlar biz ne kadar kötü bir insanız. Böyle de oyun bitiyor. Bu kadar.